Laktoferrinin bağışıklık sistemini nasıl yükselttiğini size biraz anlatayım. Sizin de yararlanmanızı isteyeceğim. Çocuk veya yetişkin formunda herkesin rahatlıkla kullanacağı bir çünkü besin takviyesidir. Laktoferrin yüksek bir antioksidandır. Laktoferrin antioksidan özelliğiyle dolayı bizi hastalıklara karşı koruyucudur. Ama laktoferrin doğal olarak da bağışıklığımızı güçlü bir şekilde modüle eder, dengeler. Ve laktoferrin antimikrobiyal özelliği ister virüslere dediğimiz o bizim soğuk algınlığı, griple karşılaştığımız virüslere, isterse bakteri enfeksiyonlarına karşı, ben oradan akneye kadar <laughs> düşünebiliyorum, ve isterse kandida gibi mantar enfeksiyonlara karşı da büyük bir antimikrobiyal korumalık defans sağlayacaktır. Laktoferrinin bu özelliklerin yanında laktoferrin vücuttaki demir seviyelerimizi de yükselteceği için anemik kişilerdeki özellikle bağışıklık düşmesi ve sık sık hastalanmalarına karşı alınan iyi bir önlem olacaktır. Laktoferrini çocuk ve yetişkin rahatlıkla kullanabilirsiniz.